Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün Efsane Warlock Party serimizden yeni bölümümüzdeyiz. Haydi videoya başlayalım. Kıymetli arkadaşlar, bölümün ve videonun başında 2260 abonede başladığımız bu seride lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Siz bu videoyu izlediğinizde acaba kaç abonedeyiz bilmiyorum. Bu yüzden dolayı abone olmayan arkadaşlar kanala bol bol abone olsa çok ama çok sevinirim. Bir hedefim var. Önce 2500 abone, sonra da 3000 abone olmak. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Kıymetli arkadaşlar, yorumlarda yazdığınız üzere tüm karakterlere zerk doldukça zerk basma skillini ayarladım. Görmüş olduğunuz gibi çılgınlar gibi zerk basıyorlar. Anlam veremediğim bir şekilde normalde harıl hurul dolu olan bu Karakoram slotundaki penonları öyle bir eritiyorlar ki bana sanki slotta hiç mob çıkmıyormuşçasına bir denk gelme olasılığı geliyor. Ama ve lakin saatte de 45 exp geliyor. Yani bu partiyi ben anlam veremedim. 11k vuruyor ve şu an ellerine 52 sunlarını aldım arkadaşlar token'la. Tüm atakların elinde şu an sun silah var. Spear dahil olmak üzere. Bak görüyor musun atağı? Abi böyle bir şey yok ya. Ve yeni skill'lerimiz açıldı. Biraz da onları göstereceğim. 14k vuruyor. Canını yediğim. Bu nasıl bir skill'dir? Bu nasıl bir güçtür? Böyle bir şey olamaz ya. Wizard Life'lı Wiz gibi vuruyor arkadaşlar karakter. Ben böyle bir şey görmedim ya. Hatta şu an Zerk'te daha fazlasını bile vuruyor. Böyle bir şey yok ya. Gerçekten ben efsane bir seri yapıyorum. Şu anda YouTube'da eşi benzeri olmayan bir seri yapıyorum arkadaşlar. Bu seriye ilginiz çok biliyorum. Videoları elimden geldiğince uzun çekiyorum arkadaşlar. Ben de bir sosyal hayata sahibim. Bu yüzden dolayı elimden geldiğince yapıyorum. Sen ise arkadaşım 2009-2010 yıllarında bu oyunu oynadıysan, 2007 yıllarında STR Blade'in de Karakoram'a ayağını bastıysan, İsyatura'yı Wizard'ında gördüğünde tir tir titrediysen, görünmezlikle gelen bir Dagger'dan İsyatura'da KS yediysen, işte hocam bu kanalı abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmuyorsun kıymetli dostum. Günlerce çöp item toplayıp kurt köpeğe aldığımız zamanları unutmayın arkadaşlar. Şimdi kıymetli dostlarım, bak Zerk gene geldi. Az önce yaktım çektim gene geldi. Neden? Çünkü burada bir pasifimiz var. Şu an %225 oldu bu. Yani %225 bu karakterlerin zerki daha fazla doluyor. Bunu zaten bir önceki bölümlerde açacağımı söylemiştim. Ama bu özellikle Onk bölümündeki felaket bir slot videomuzdaki o videoyu izlemediyseniz halen o bölümü izlemenizi tavsiye ederim. Ben böyle bir şey görmedim. O videoda arkadaşlar GP ve 3 slotlu res yapacağım için orada ben GP'ye kadar halen GP'de sadece zerki bassın yapmıştım. Ama bu saatten sonra Görmüş olduğunuz gibi slotu süpürüyor, yalıyor, yutuyor bu karakterler. Hiç ama hiç eyvallah yok arkadaşlar. Yeni skill'lerimiz geldi. Bunlardan bahsedelim. Bak daha bu skill'i sadece bir karaktere attırıyorum. Bunları da açmadım çünkü gerek yok arkadaşlar. Hani öyle bir parti ki şu alanlarını açacağım demiştim. Burada Dark Blaze skill'imiz açıldı. Bu ne demek? Arkadaşlar Blaze'in büyük versiyonu. Dedim ki bunu bastığım zaman bu iptal olur diye bir denedim. Arkadaşlar ne bu iptal oluyor ne bu iptal oluyor. Ben böyle bir şey görmedim. Yani aynı karakter bunu ve bunu bir moba atabiliyor. Ya bu da ne demek biliyor musun? Bak zaten bundan magatak gidiyor sürekli. Bir de bunu gömçürüyorsun, bundan da sürekli gidiyor ki bunu vururken aynı zamanda da hasar çıkartıyor ve sonradan hasar gitmeye devam ediyor. Ama bu bir tutturuyor, hasar gittirtmeye devam ediyor. Yani bu aynı zamanda da atak versiyonu ve ikisi de işleyebiliyor. Ve ben tüm karakterlere ikisini de işleyecek şekilde ayarladım. Son skill'leri ekledim hatta özellikle. Bu bir. İkincisi bunun abisi olan bu kardeş açıldı. Hemen hemen aynı damage'i vuruyorlar. Bu 1 up, bu da 13 up olmasına rağmen ve bu da bunu arkadaşlar kesmiyor. Kuru kafayı da sadece Giant Parti'de attırıyorum. O da bir GP çıkarsa görürüz muameleyi. Ki bu kuru kafayı çok fazla zıplatmak istemiyorum. Fazla bir damage'i yok çünkü arkadaşlar. Yani ben böyle bir olay, böyle bir fantazi, böyle bir şey görmedim. Yani mob çıkıyor, mob dayanmıyor slota. Şu an Karakoram bomboş yani. Bir tek ben varım ve yeni başlayan belki 4-5 tane parti vardır burada. 130 cap. Şu an Rus Silkroad sunucusundayım arkadaşlar. Ya ben böyle bir durum görmedim. Şaşkınlıkla bu partiye oturdum izliyorum. Bu arada bu manklarda ben bayağı bir level aldım. Sonra Ujigi kısmına geçtim. Ujigi kısmının videosunu sizlere çekemedim ki çok çektiğim bir yer olduğu için çekmek de istemedim biraz. Ujigi'lerde 55 level olduktan sonra Karakoram'a geldik arkadaşlar. Şu an Ujigi'lerde başlayıp buraya gelmeyi düşünüyordum ama karar değiştirdim. Direktmen Penon'larda videoyu açmak istedim. Çünkü slota zaman vermek gerekiyor. Slot dolana kadar siz hocam slot çok iyi değilmiş gibi falan yorumlar yapabiliyorsunuz. Aslında slot iyi. Rus Silkroad'da biraz zaman tanımak gerekiyor. Bu slotta bir yarım saattir varım. Bu slotun gitgide açılması gerekiyor. Şuradaki moblar var ama Lurem olarak aslında iyi de ayarladım ama ya mob yetiştirtmiyor. Mesela Axe Party serim var benim kanalda arkadaşlar. O partiyle burada işkence çekiyorduk biliyorsunuz. Ama bunda sanki bomboşmuş, hiç mob yokmuşçasına bir etki içerisindeyiz farkındaysanız. Şuna baksana abi, böyle bir kesiş bişiş olunca haliyle böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi diğer videolarda da yorumlarda gördüğüm üzere herkes Cleric'in olmamasından dolayı bir panik halindeydi. Ki ben de bu seriyi başlattığımda birinci bölümde aynı paniği sizlerle yaşayacağımı söylemiştim. Evet, bu seride şu an Cleric yok arkadaşlar. Onun yerine Inspire var. Biz Cleric düşünmüştüm onun yerine ama Pain'den dolayı ve hem Pain hem Atak'tan dolayı ben Spear'ı tercih ettim. Wiz'de de hem Cleric hem Wiz oynarım derdim ama Wiz'e bu sefer Pain Warrior buff attığım zaman iki tane Warlock'um kabak çiçeği gibi ortada kalacaktı. Bu şekilde ne Warlock'larım ortada kaldı ne de arkadaşlar Warrior'um ortada kaldı. Warrior'umun üstünde bile şu an Pain var. Öyle de bir durumdayız. Yani Warrior'u da önemli şu an ve Warrior ve Bard'da şu an 52'lik sun üstleri ve silah shield'i de yok arkadaşlar bu arada. Hani Warrior ona rağmen dayanıyor. Niye? Çin Pain'i olduğu için kıymetli dostlarım. Bak Zerk'i gömçürdü. Görüyor musun?
Eridi abi, eridi. Onun kurtulma ihtimali yok. Yani bu vanklarda da bir GP çıkmamıştı. Bu sefer bu videoda GP'yi bekliyorum. O GP çıkacak ve ben o GP'nin nasıl acı çektiğini şu an görmek istiyorum. Farkında mısınız bilmiyorum. 55 leveldeyim ve 54 level moblarında şu an bu işi yapıyoruz arkadaşlar. Bizim için güzel gidiyor. YouTube'daki yorumların hepsini okuyorum bu arada. Desteğiniz için teşekkür ederim. Geçen hafta size full artı full video attım. Old Art Lord haricinde başka videolarda gelecek arkadaşlar. Warlock Party haricinde Axe Party ve Europe Party serimiz de halen devam ediyor. Onlardan da güzel gelişmeler var. Onları da zaten ara ara izliyor olacaksınız. Kanalımız çok güzel bir şekilde 3 seriyle gidiyor. ISRO Arges'te 4. seri. ISRO Arges'te bazen hatta bu aralar yapacak bir şey bulamıyoruz. Bu yüzden dolayı içerikler gelmiyor. Onu da söyleyeyim. Oldukça gelecek. Şunların minnoşlukluğuna tartıştıklarına bakar mısınız arkadaşlar? Devillerini de bastık canlı yediklerimin. Daha şu X ticket'larını basmadım. Bunları birazcık Doğan Cave'e saklıyorum kıymetli arkadaşlar. Güzel de token'ımız birikti. 290 token'ımız oldu arkadaşlar. Bu da bize iyice şans veriyor. Şu an 50'lik setlerinde bu 3 parça kaldı. Bunları da taktıktan sonra sos set, sos aksesuar olarak devam ediyor olacağız. 8 degree full sun dizeceğiz arkadaşlar. 9 degree'de silah alacağız. 10 degree'de de artık silah almaya çalışacağız. Oyunda gold satan arkadaş varsa bana ulaşabilirse sevinirim. Emekle yapmaya çalıştım ama bir yandan da bir ivme var. 130 cap'te başka partim yok benim. Ayrıca karakterlerde 3'er M gold birikmiş durumda. Ve bunlarda 8x3, 24M, 25M gold var arkadaşlar. Bu da bizim için güzel bir durum. 55'e yolla ve halen job itemleri takmadım. Şunların şu setlerinin güzelliklerini izlemek için takmadım şu an. Job suitlerini daha doğrusu. Job levelde kasmaya başlayacağım. 130 cap zaten hani 80, 90, 100 yapabildiğimiz kadar yapacağız. Job suite'i giydiğimi full bunlar kara kalpaklı gibi dolaşacağı için şu nostaljiyi kaçırmamak adına açıkçası şu an takmıyorum arkadaşlarım. Partimiz şöyle genel olarak 55 level bandına hepsi oturmuş durumda. Yani saatte 45-50 eksik kasıyorlar burada. Güzel de kasıyorlar açıkçası. Ha, kafayı kırıp Doğan Cave'e gidebilir miyiz? Kesinlikle gidebiliriz. Belki bu videoda gideriz, bilmiyorum. En azından ilk giriş 61 moblarına koyabiliriz. Yani şu an 5 bir de 6 level üstüne koymuş oluruz. Şöyle 56-57 yani şu üçünü giyse arkadaşlar 57'de net atarım. Yani 57 level oldukları an net bir şekilde 61 moblarına bunları atacağım. Öyle bir kafayı kırdım çünkü her türlü bunlar orayı kurtarır. Baksana sürekli zerk doluyor. Sürekli basıyorlar. Bazı karakterlerde refleks skilline verecek SP olduğu için iki karakterde de refleyi de açtım arkadaşlar. Bundan sonra bunlara vuracak moblar düşünürsün açıkçası. Öyle söylüyorum yani ben. <laughs> Cleric'te de skill oldukça bu debuffları da açmaya çalışıyorum. Yani oldukça açacağım. 5K SP var. Cleric'i otomatikman uplatmıyorum. Cleric'i 40 levelde resi de açacağım arkadaşlar. Şu an partide biri öldüğü zaman res verecek kimse yok. Bard Cleric projemizde SP sıkıntısı yaşadığımız için bu şekilde gidiyor. Ama şöyle bir şey var. Bu Bard mesela Cleric, Warlock Cleric de olabilir arkadaşlar.
İleride SP'miz yettiği zaman bir tane karakterin birini yedek olarak cleric de yaparız. O olmadığı zaman o cleric'e geçer, orbit basar. Veya arada hem Warlock atağı yapar hem orbit basar. Ya çok fonksiyonel bir parti. İstediğimiz şekilde sağdan sola, soldan sağa oynatabileceğimiz, zevkimize göre yaşayabileceğimiz bir parti şu an yaptık ve yapmaya devam ediyoruz. Yani fazla sayıda Giant çıkmaya başladı. Ben artık GP bekliyorum. Ciddi anlamda şu an Giant çıkmaya başladı. Baksana abi. Şu debuff'ları oturtturdukları andan itibaren bu yani partinin, Giant partinin öyle bir canı inecek ki onu bekliyorum. Yani hepsinin şunu, şunu ve şunları atmasını bekliyorum o GP'ye. Çünkü bunları atana kadar hepsi mesela parti mobu yok oluyor. Baksana. <laughs> Yani böyle bir şey yok. 4 sıraya kadar 3 sıra net bir skillimiz olacak GP çıkarsa, ondan eminim. İnşallah çıkar da bir keseriz kendilerini. Çünkü bu marklarda da çıkmamıştı. Şu an baksana 2 skill point'im kaldı. Bir şey daha verdi bu. Zıplattı. Aga be. SP'm yetmiyor. Olaya bak ya. Level up'a SP yetmeyecek yemin ediyorum. Şuna bak. 358 istiyor. Bende 4 SP kaldı. Yani Doğan Cave'de daha fazla, daha sık mob olduğu için şu X scroll'larını orada basarım diyorum. Aha o da Giant'mış. Bize bir GP please. Bize bir GP please. Şimdi mobları burada kestikçe buraya dolanıyor. Lure'yi buraya da götürüyorum açıkçası. Hani buralarda dolansın diye. Menzilde 40 yaptım. Yani birazcık açtım da baktığınız zaman. 35'ti normalde takılırız. 40 falan yaptım. Ona rağmen birazcık şey yapıyor. Moblar sağa sola kayma oluyor. Bunun sebebi dediğim gibi Karakoram'da kasan kişi 130 cap olduğu için haliyle az. Ve bir de moblar böyle biz çekmemize rağmen buralara birikiyor arkadaşlar. Şuralara böyle gitgide biriktiğinden dolayı oluyor. Ama gene Karakoram ve sonrası arkadaşlar seri olacak bizim için. Evet gene 2 Giant şu an var. Hadi bakalım parti. Bir parti olarak bir GP istiyoruz ya. Böyle bir şey olabilir mi yani? Millet korkar GP çıkınca biz GP için şu an bekliyoruz. Olaya bak ya. Ama ne vuruyor bak. Inspire de iyi gömçlüyor. Bunun da skill'leri açıldı. Hop şuna baksana. Hepsi partideki herkes şu an görevini net olarak yapıyor. Hani bu niye cleric açmadığının cevabını gene bu videoda vermiş olayım. Dediğim gibi hem pain hem atak olarak ben Inspire tercih ettim. Siz Wiz Cleric deneyebilirsiniz. En azından bu levellere kadar Cleric yaptırıp sonra Wiz'e çevirttirebilirsiniz. Ha yaptırmazsanız da görmüş olduğunuz gibi dayanıyor yani. Ben bunu böyle bir parti açmadan önce hayal ettim. Dedim ki ben parti açarsam nasıl olur, nasıl ederim, şunu koyayım, şunu çıkartayım falan derken dedim ki abi 6 atak net olsun. Zaten debufflarla 7-8 atak oluyor. Bu parti sürekli Zerk'in gelmesi de bize fazla bir damage sağlıyor. Bu yüzden dolayı güzel bir olur. Yani ben her zaman parti açacağım zaman özellikle böyle Europe partilerinde int parti açacağım zaman Wizard gibi yapabilir miyim? Wizard'a KS atacak konuma gelebilir mi? Dungeon'ları dönebilir miyim mantığıyla baktığım için arkadaşlar Atak ağırlıklı o yüzden açıyorum. Yoksa 3 tane debuff'ı koyacağım, 5 tane Warlock olacak. Hani Europe partisi yap daha iyi. Anlatabiliyor muyum? Gibi gibi düşünebilirsiniz kıymetli arkadaşlar. Değişik de oluyor açıkçası. Zerklerin sürekli gelmesi inşallah bu videoda hoşunuza geçmiştir. Baksana. Yani Giant denen bir şey kalmıyor abi. Kalmıyor, kalmıyor. İki tane karakter Zerk'i yaktı bile bak. Hop bu da gelecek, gömçürecek. Şunların range'ini biraz daha açayım yani. Bunlar mob bırakmayacak böyle giderse. Çok da açınca şu recovery'den uzaklaşacaklar, böyle tek yakalarlar diye bekliyorum ama gene bir Giant çıktı. Aga ne Giant çıkıyor slotta da ya. <laughs> Allah'ım yarabbim. Yani GP burada bir dağın başına falan buga mı girdi acaba, ne oldu? Aşırı Giant çıkıyor slota bak ya. Bu arada guild'imiz şu an %75 XP sahip oldu. Yani burada bunların levelinden aldığımız guild puanı ile burada puanlama yapıyoruz arkadaşlar. Siz de yeni bir parti açtığınızda kendinize guild açın. Guild kasası lazım oluyor çünkü otomatik item kırdırma vesaire yaptığımız zaman. Bu yüzden dolayı bizim için mühim bir konudan bahsediyoruz. Şimdi bak görüyor musun? Şunları da kessinler bakayım. Böyle diplerine geldikçe bile damage yiyor. Oo, şu artık bir kan mı atıyor ya? Oo evet. Nereden baksan olaya bak. Skill'in güçlülüğüne bakar mısın ya? 52 sunlarını da çektik bunlara. Ne vuruyorlar ama. Tabii daha bu karakterlerin Warlock Lure'si o kardeşimiz açılmadı. Mesela bak bunun büyüğü de açıldı, Vampir Kiss'in. Buna da SP vereceğimiz şey yok yani. Yeterli SP'miz yok. Bunların hepsini beklemedeyiz kıymetli arkadaşlarım. Bu arada benden uzun videolar istiyorsunuz. Elimden geldiğince çekiyorum. Onu da size söyleyeyim arkadaşlar. Yani bazen sizleri sıkmamak için değişik şeyler de yapmayı düşünüyorum videolarda. O yüzden dolayı aklımda ne varsa o gün o güne planladığım çekmeye çalışıyorum. Şimdi bakıldığı zaman şu an yine halen 45-50 XP arası alıyoruz. Düşmedik arkadaşlar. Yani oranımız düşmedi. Hatta artabilir. Etraftan mobları da topluyor. Tabii şu an Howling Shoot skill'i açık değil var orada. Yani böyle tek skill'deki mobları çekiyor. O yüzden dolayı da birazcık az mob getiriyor gibime denk geliyor. Salacağım böyle Warlock'ları 60 range. Dalın diyeceğim Karakoram'a, ne yapıyorsanız yapın. O moda geleceğiz yani, az kaldı. Çıldırtacaklar beni arkadaşlar. Bu arada halen bu VIP Bros buff'umuz da bitmedi. Bu herhalde bir haftalık veriyor başladığımız zaman. Zannediyorum ki öyle bir haftalık veriyor. 130 cap'te şöyle bir olay var. Bazen gold drop eventi başlıyor. Bazen drop eventi başlıyor. Bazen X ve SP eventi başlıyor. Otomatik arkadaşlar. Alttan gelen oyuncular tutsun, rahat rahat tutunsun diye daha doğrusu yapıyorlar bunu. Bu güzel bir şey 130 cap. Hyperion sunucusundayız şu an. Bundan dolayı ben birazcık mutluyum. Özellikle SP kısmında bayağı mutluyum. FGV'den Feeded kasmamız gerekecek. Belki bu karakterlerle bir 3 yıldız Togi köyü dönebiliriz. Bir deneyebiliriz bakalım nasıl oluyor nasıl olmuyor. <laughs> Denenebilir yani. Hani tek yıldız sürekli gitsem Feeded için nasıl olur, zamanım yeter mi onu bilmiyorum arkadaşlar.
Genelde gold almayı da tercih edebilirim. Geçen satan vardı, stalını boşaltmışlar adamın. Haliyle bize de kalmadı. O kadar gold'umuz da yoktu zaten ama gene pahalıya satmıyordu. O yüzden gold satan arkadaş varsa bize çok ama çok lazım olacak gold bu konuda. Feuded konusunda özellikle arkadaşlarım. Aha, deviller gene gömçürüldü. Bir Giant geldi gene çattı arkadaşlar. Bakalım Giant'a debuffları atıyorlar. Güzel yani, hani herkes görevini yaptığı sürece bak ikinci buff'a doğru gidiyor bak, görüyor musun? <laughs> İki tamamlanmadan ölüyor zaten. 3'e geçiş yok arkadaşlar. Böyle bir parti. İzlemesi çok keyifli ama bak şimdi kabul edin. İzlemesi aşırı keyifli bir parti. Luresi açıldığı zaman, olduğu yerden lure yaptığı zaman aman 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 aman. Evet, şunların menzillerini 50 yapayım artık. 50'de buradaki mobların dibine dibine gitsinler. Heh, çeksinler abi. Lure çünkü bize yetişmiyor. Yani şu mobları da temizlesinler. Bu lure ile bizim işimiz var şu an burada. Hatta bu partili işimiz var yani. Evet, tabii birazcık açıldığı için işte HP'lerde inişler gözlemlendirebiliyoruz. Bir Giant daha çıktı canımı yediğim. Aga be. Partinin ismini ve slotun ismini son Giant bükücü koyuyorum arkadaşlar. Bir arkadaşımız yoruma şey yazmış. Hocam parti nükleer bomba gibi seyretmeye devam ediyor diye. <laughs> Doğru söylüyor. Zehirlerden dolayı arkadaşlar felaket bir yol almaya başladı parti gerçekten. Güzel. Yorumlarınız eğlenceli kıymetli arkadaşlar. Yorumları yazın yani. Bazı arkadaşlarımız demiş ben yıllar önce oynuyordum bıraktım sadece seni izliyorum. Anılarımı yad ediyorum diye. Anıları tabii ki yad edeceğiz yani. Baksana şu Penon'da agacım bak böyle bir slota gelmişiz. Elimizde kahvemiş, kuru yemişimiz var, tamam mı? Kış ayına zaten giriyoruz artık. Eylül ayı geliyor arkadaşlar. Full zerki ayarlamışız partimize. Daha ne istiyoruz kıymetli dostlarım? Şunun terapisini yapmakta ne var Allah aşkına? İşte size ücretsiz terapi yemin ediyorum. Açın alttan da müziğinizi, şunu takın veya sadece oyun sesini dinleyin kısık sesle abi. Bedava terapi. Bir de Rustic Road'un güzel yanlarından biri bu pet 30 günlük arkadaşlar. Yani 8 aylık petinizi adamlar veriyor. Ben o yüzden sırayla peti açtırıyorum burada. Bu da daha da güzel oluyor bizim için. Şöyle bir daha XP sıfırlayayım bakalım. Range'i arttırdık. Daha fazla mobla buluşuruz artık. Çok güzel bir şekilde ilerleyebiliyorsun ya. Baksana hani kuşkumuz falan vardı ama o da kalmadı. Aha da GP çıktı. İşte dananın kuyruğunun koptuğu yer arkadaşlar. Evet, 565 yemeye başladı. Zerki açanlar o an denk getirenler getirdi. Şu an Quindon'la bu GP'yi görüp durması gerekiyor Lure'yi. Evet, bakıyoruz arkadaşlar. İki sıra oldu. Kuru kafalar yavaş yavaş geliyor. Acaba bu kuru kafalarda full işleyecek mi? Divisyon geldi kıymetli dostlarım. Şu an divisyon geldi ve burada Mishi'ye herhalde recovery yetmeyebilir. 3 sıra olacak mı çok merak ediyorum. Evet, 3 sıra olacak mı çok merak ediyorum.
Hadi bakalım. 2 sıra oldu, azaldı tekrardan. Daha diğer karakterler dönmedi. Tam anlamıyla dönmedi. Şu an bak 2 Warlock'um burada. Evet, 2 Warlock'um daha döndü arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi aga be, ortama bak be. GP parçalamaya bakar mısın? Canını yerim. GP'de ölmüyor bak. Hop güm 19K çektiriyor. 19K nedir? Nuke'ye bak. Nuke'yi sadece Giant Part'te zerklettim çünkü. Onun zerk hızı dolmadığı için ve ekmeğini bu şekilde yiyorum arkadaşlar. 20K 20K Nuke çektiriyor. Hadi be agacıklar be. Evet, 3 sıra bir daha gelir mi? Kuru kafadan herhalde aynı anda olmuyor arkadaşlar. Onu da şu an fark ettim. Bir kuru kafa çıkartıyorlar. Bir tane oluyor gibi gözüküyor. Aga be. Hop eridi gitti bile bak. Zerksiz. Sadece Inspear'la GP'yi biçtik arkadaşlar. Sadece Inspear'la bak. Bunun da Zerk'i yeni geldi, görüyor musun? Aynı anda Zerk bastılar, o GP şu an yok olmuştu arkadaşlar. Yani direktmen yok olmuştu. Gayet güzel. Daha divisyon zehirlerini bir karakter atıyor. Bunların alanları gelecek falan. Hatta şunu SPS hepsini de açıp sadece GP'de şunu attırabiliriz. Çok daha hızlı erir arkadaşlarım. Yani 55 levelde 54 GP'sine bu muameleyi bu parti çektiriyorsa abi arkamıza bakmaya gerek yok şu an. Devam edeceğiz. İlerideki mobların demeçleri de önemli. ISRO sistemde mobların demeçleri çok yüksek arkadaşlar. Mobların demeçleri bak şimdi X, bak görüyor musun? Parti X eventi başladı. Aga be. Şu an 45 geliyor. Parti X eventiyle daha fazla gelebilir. Bunda daha güzel olacak şimdi. Ortama bak sen be. Çok güzel. Evet, bir Giant daha çıktı. Bayağı da Giant da çıkıyor slotta. Bu da bizim için güzel. Bayağı güzel hatta. İyi arkadaşlar, burada hani çok da fazla abartmadan 57 level olup daha sonrasında Doğan Cave kısmına, kazmalara vesaire çok rahat geçebiliriz. Bizim için güzel bir slot olduğunu düşünüyorum ve iyi iyi güzel güzel burada kasacağız. Yani 200 saate kalmaz bu parti 56-57'yi çok rahat görecektir diye inanıyorum kıymetli dostlarım. Videolarda elimden geldiğince sizlere güzel şeyler çıkartmayı ve izletmeye çalışıyorum. Merak ediyorsunuz bu partiyi, biliyorum. Elimden geldiğince bu partiyle alakalı bol bol videolar atacağım. Sizlerden tek ricam videoları beğeni ve kanalıma abone olmanız arkadaşlar. Bu ricamı kırmayan arkadaşlar çok ama çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi 2260 abonede bu seriyi başlattık. Geçen haftadan bu haftaya da ilerlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bol bol elimden geldiğince video atmaya çalışıyorum sizlere. Şimdi bu slot iyice açılmaya başladı. İyice güzel güzel burada kasacaklar. Ardından arkadaşlar biz gerekeni yapacağız. Şu zerklerin güzelliğine bak be. Aga be. Bu fikir güzeldi ama yani sürekli zerk basmalarını ayarla. Tabi güzel önerilerinizi değerlendiriyoruz arkadaşlar. Daha da anlamlı oldu en azından Warlock'un bu debuff'ını boşuna götürmüyor olduk. Yani GP'de de aha bir GP daha çıktı. Aga be, olaya bak. Şimdi Zerkli yakaladı. İki tane Warlock'umun Zerk'i var. Spear'ımın yok şimdi. Çektir bakalım. Evet, çektirin abi. 12.5K, 14K, 12K geliyor.
Haydi. Bak Mişi'ye orada 3 tane mob birden giriyor. Evet, 50 range'de bu arada. Şu an 50 range'de. Evet, Reis geldi. Reis'i çektirecekler şu an. Aga be, ne vuruyorlar. Çıldırırsın. Warrior'un durması çok anlamlı oluyor bu noktada. 16K atıyor. Of, 17K geldi. 18K geldi arkadaşlar. Warlock'a bak. Spear gibi vuruyor. Canını yediğim. Şu debuffların güzelliğine bak. Şu erimeye, şu şekle bak beyler. Şu video beğenilmez mi? Terapi. Vallahi çok iyi ya. İki tane Zerk'le şu an indirdiler bayağı %40'a kadar. Ve şu an dansımla gitti. Dans da açsın. Loop dansı getirdi o be. Tamam, dansı da geldiğine göre daha hızlı gelecek. Divizyonum da geldi. Divizyondan sonra kuru kafam da geldi. Can da çekiyorlar. Mob da avlıyorlar. Her şeyi yapıyorlar. Queen Reni'ye bak, Queen Reni tek partiye vuruyor. Güzel. GP'ye bayağı bir güzel muamele yapıyorlar arkadaşlar. Bunlar burada işi götürürler 57-58'e kadar çok rahat. Biz de ondan sonraki aşamaları çok rahat bir şekilde gözlemler ve izleriz diye düşünüyorum. Kıymetli arkadaşlar, sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım sizler için keyifli bir video olmuştur diyorum. Ve kendinize iyi bakın. Haydi bakalım. Bay bay.